Yaratılış Kitabı yirmi dördüncü Bölüm. İbrahim kocamış, iyice yaşlanmıştı. Rab onu her yönden kutsamıştı. İbrahim evindeki en yaşlı ve her şeyden sorumlu uşağına, "Elini uyluğumun altına koy" dedi. "Yerin göğün Tanrısı Rabbin adıyla ant içmeni istiyorum. Aralarında yaşadığım Kenanlılardan oğluma kız almayacaksın. Oğlum İshak'a kız almak için benim ülkeme, akrabalarımın yanına gideceksin." Uşak, "Ya kız benimle bu ülkeye gelmek istemezse?" diye sordu. "O zaman oğlunu geldiğin ülkeye götüreyim mi?" İbrahim, "Sakın oğlumu oraya götürme" dedi. "Beni baba ocağından, doğduğum ülkeden getiren, bu toprakları senin soyuna vereceğim diyerek ant içen göklerin Tanrısı Rab senin önünden meleğini gönderecek. Böylece oradan oğluma bir kız alabileceksin. Eğer kız seninle gelmek istemezse içtiğin ant seni bağlamaz. Yalnız oğlumu oraya götürme." Bunun üzerine uşak elini efendisi İbrahim'in uyluğunun altına koyarak bu konuda ant içti. Sonra efendisinden on deve alarak en iyi eşyalarla birlikte yola çıktı. Aram Naharayim'e, Nahor'un yaşadığı kente gitti. Develerini kentin dışındaki kuyunun yanına çöktürdü. Akşam üzeriydi. Kadınların su almak için dışarı çıkacakları zamandı. Uşak, "Ya Rab, efendim İbrahim'in Tanrısı, yalvarırım, bugün beni başarılı kıl diye dua etti. Efendim İbrahim'e iyilik et. İşte pınarın başında bekliyorum. Kentin kızları su almaya geliyorlar. Birine, lütfen testini indir, biraz su içeyim diyeceğim. O da, sen iç, ben de develerine içireyim derse, bileceğim ki o kız kulun İshak için seçtiğin kızdır. Böylece efendime iyilik ettiğini anlayacağım. O duasını bitirmeden İbrahim'in kardeşi Nahor'la karısı Milka'nın oğlu Betuel'in kızı Rebeka, omuzunda su testisiyle dışarı çıktı. Çok güzel bir genç kızdı. Ona erkek eli değmemişti. Pınar'a gitti, testisini doldurup geri döndü. Uşak onu karşılamaya koştu. "Lütfen testinden biraz su ver, içeyim" dedi. Rebeka, "İç efendim" diyerek hemen testisini indirdi. İçmesi için ona uzattı. Ona su verdikten sonra, "Develerin içinde su çekeyim" dedi. "Kanıncaya kadar içsinler." Çabucak suyu hayvanların teknesine boşalttı. Yine su çekmek için kuyuya koştu. Adamın bütün develeri için su çekti. Adam, Rabbin yolunu açıp açmadığını anlamak için sessizce genç kızı süzüyordu. Develer su içtikten sonra adam, bir deka ağırlığında altın bir burun halkasıyla on şekel ağırlığında iki altın bilezik çıkardı. "Lütfen söyle, kimin kızısın sen?" diye sordu. "Babanın evinde geceyi geçirebileceğimiz bir yer var mı?"
Kız, Milka ile Nahor'un oğlu Betuel'in kızıyım diye karşılık verdi. Bizde saman ve yem bol, geceyi geçirebileceğiniz yer de var. Adam eğilip Rab'be tapındı. Efendim İbrahim'in Tanrısı Rab'be övgüler olsun dedi. Sevgisini, sadakatini efendimden esirgemedi. Efendimin akrabalarının evine giden yolu bana gösterdi. Kız annesinin evine koşup olanları anlattı. Rebeka'nın Lavan adında bir kardeşi vardı. Lavan, pınarın başındaki adama doğru koştu. Kız kardeşinin burnundaki halkayı, kollarındaki bilezikleri görmüştü. Rebeka, adamın kendisine söylediklerini de anlatınca, Lavan adamın yanına gitti. Adam, pınarın başında, develerin yanında duruyordu. Lavan, "Eve buyur, ey Rabbin kutsadığı adam," dedi. "Niçin dışarıda bekliyorsun? Senin için oda, develerin için yer hazırladım." Böylece adam eve girdi. Lavan develerin kolanlarını çözdü. Onlara saman ve yem verdi. Adamla yanındakilere ayaklarını yıkamaları için su getirdi. Önüne yemek konulunca adam, "Niçin geldiğimi anlatmaktan yemek yemeyeceğim" dedi. Lavan, "Öyleyse anlat" diye karşılık verdi. Adam, "Ben İbrahim'in uşağıyım" dedi. Rab efendimi alabildiğine kutsadı. Onu zengin etti. Ona davar, sığır, altın, gümüş, erkek ve kadın köleler, develer, eşekler verdi. Karısı Sara ileri yaşta efendime bir oğul doğurdu. Efendim sahip olduğu her şeyi oğluna verdi. Ülkelerinde yaşadığım Kenanlılardan oğluma kız almayacaksın. Oğluma kız almak için babamın ailesine, akrabalarımın yanına gideceksin diyerek bana ant içirdi. Efendime, ya kız benimle gelmezse diye sordum. Efendim, yolunda yürüdüğün Rab meleğini seninle gönderecek, yolunu açacak dedi. Akrabalarımdan, babamın ailesinden oğluma bir kız getireceksin. İçtiğin anttan ancak akrabalarımın yanına vardığında sana kızı vermezlerse, evet, ancak o zaman özgür olabilirsin. Bugün pınarın başına geldiğimde şöyle dua ettim. Ya Rab, efendim İbrahim'in Tanrısı, yalvarırım yolumu aç. İşte pınarın başında bekliyorum. Su almaya gelen kızlardan birine, lütfen testinden bana biraz su ver, içeyim diyeceğim. O da, sen iç, develerin içinde su çekeyim derse anlayacağım ki efendimin oğlu için Rabbin seçtiği kız budur.
Ben içimden dua ederken Rebeka omuzunda su testisiyle dışarı çıktı. Pınar başına gidip su aldı. Ona, "Lütfen biraz su ver içeyim" dedim. Rebeka hemen testisini omzundan indirdi. "İç efendim" dedi. "Ben de develerine içireyim." Ben içtim. Develere de su verdi. Ona, "Kimin kızısın sen?" diye sordum. Milka'yla Nahor'un oğlu Betuel'in kızıyım dedi. Bunun üzerine burnuna halka, kollarına bilezik taktım. Eğilip Rab'be tapındım. Efendimin oğluna, kardeşinin torununu almak için bana doğru yol gösteren efendim İbrahim'in Tanrısı Rab'be övgüler sundum. Şimdi efendime sevgi ve sadakat mi göstereceksiniz, yoksa olmaz mı diyeceksiniz, bana bildirin. Öyle ki ben de ne yapacağıma karar vereyim. Lavan'la Betuel, bu Rabbin işi diye karşılık verdiler. Biz sana ne iyi ne kötü diyebiliriz. İşte Rebeka burada, al götür. Rabbin buyurduğu gibi efendinin oğluna karı olsun. İbrahim'in uşağı bu sözleri duyunca yere kapanarak Rab'be tapındı. Rebeka'yı altın, gümüş takımlar, giysiler, kardeşiyle annesine de değerli eşyalar çıkarıp verdi. Sonra yanındakilerle birlikte yedi içti. Geceyi orada geçirdiler. Sabah kalkınca İbrahim'in uşağı, "Beni yolcu edin, efendime döneyim" dedi. Rebeka'nın kardeşiyle annesi, "Bırak kız on gün kadar bizimle kalsın, sonra gidersin" diye karşılık verdiler. Adam, "Madem Rab yolumu açtı, beni geciktirmeyin" dedi. "İzin verin efendime döneyim." Kızı çağırıp ona soralım dediler. Rebeka'yı çağırıp, "Bu adamla gitmek istiyor musun?" diye sordular. Rebeka, "İstiyorum" dedi. Böylece Rebeka'yla dadısını, İbrahim'in uşağıyla adamlarını uğurlamaya çıktılar. Rebeka'yı şöyle kutsadılar. Ey kız kardeşimiz! Binlerce, on binlerce kişiye analık et. Soyun düşmanlarının kentlerini mülk edinsin. Rebeka'yla genç hizmetçileri hazırlanıp develere binerek İbrahim'in uşağını izlediler. Uşak Rebeka'yı alıp oradan ayrıldı. İshak, Beer Lahai Roi'den gelmişti. Çünkü Negev bölgesinde yaşıyordu. Akşam üzeri düşünmek için tarlaya gitti. Başını kaldırdığında develerin yaklaştığını gördü. Rebeka İshak'ı görünce deveden indi. İbrahim'in uşağına, "Tarladan bizi karşılamaya gelen şu adam kim?" diye sordu. Uşak, "Efendim" diye karşılık verdi. Rebeka peçesini alıp yüzünü örttü. Uşak bütün yaptıklarını İshak'a anlattı. İshak, Rebeka'yı annesi Sara'nın yaşamış olduğu çadıra götürüp onunla evlendi. Böylece Rebeka İshak'ın karısı oldu. İshak onu sevdi. Annesinin ölümünden sonra onunla avunç bulundu.